Sizde böyle fuarlar var mı acaba?
Tabii bizde de fuar oluyor. Bizimki de Mart başında oluyor. Mart'ın 13'ü gibi başlıyor.
Adı ne?
Estetik ve güzellik fuarı oluyor. Lütfi Kırdar'da oluyor fuarımız.
Mart'ta aynı.
Bizim
Siz öbürünü mü kaçırdık diyorsunuz bize <laughs> önceki?
Daha var, daha var.
Ben Mart'tayız.
Bizimkinde de bol mankenler var. <laughs> Bizim fuarda da bizim sektörümüzde yeni çıkan bütün işte cilt bakım ürünlerini, zayıflama cihazlarını, işte lazer epilasyon cihazlarını, hepsinin tanıtımı yapılıyor. Fuar bayağı hareketli. O dönemi biz de çok heyecanla bekliyoruz. Çünkü yeni gelen şeylerin hepsi o dönemde tanıtılıyor. Dolayısıyla biz de merkezlerimize yeni katmış oluyoruz o fuardan sonra.
İlgi de oluyor değil mi o fuarlara?
Olmaz mı?
Tabii ki çok fazla.
Olmaz mı?
Evet.
Çünkü orada makyaj yaptırıyorlar değil mi? Bakım işte.
Tabii cilt bakımları
Ha, tabii bir de
Tabii.
yaptırıyorlar, cihazları kullanabiliyorlar.
o var.
Onun dışında işte ünlü mankenlerin çoğu orada oluyor. Onları görmeye gelenler oluyor.
Görüyorlar.
Evet, bayağı güzel fuar geçiyor.
Çok güzel, harika.
Hı hı.
Şimdi Pervin Hanım, sizle lipokaviti konuşacağız.
Hı hı.
Şimdi Sedat Bey kulağınızda belki
Lipokavitasyon konuştuk.
onu biliyorsunuz, evet.
Evet.
Bu?
Ama bu lipokaviti.
Bu da lipokaviti dediğimiz sistem yine lipokavitasyon tarzı bir uygulama. Yalnız bundaki tek fark iki cihazı bir arada kullanıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz. Öncelikle lipokavitasyonda ultrasound enerjisi kullanarak bölgesel incelme sağlanmaktadır. Arkasından ya ayrı bir cihaza alınıyordu genelde. Bunda yalnız öyle bir şeye gerek yok. Kendi cihazın üzerinde ikinci bir başlığı daha var. Burada radyo frekans denilen cildi sıkılaştıran bir uygulama daha yapılıyor. Yani hep hastalarda şu tereddüt oluyordu. İşte yağlarım gittiği zaman acaba bende sarkma problemi olur mu? Cildim çok sıkı olmaz mı? Gibi problemlerle karşılaşıyorduk. Yani öyle sorularla karşılaşıyorduk. Şimdi hiç öyle tereddütleri olmaması gerekiyor. Arkasından çünkü cildi sıkılaştıran.
Yani bu lipokavitasyondan daha mı iyi bir sistem? Bir ileri sistem mi? Yoksa ayrı bir?
Hayır, lipokavitasyon aynısı. Ben merkezimde zaten lipokavitasyonu kullanıyorum.
Aynısı.
Bu sadece daha gelişmiş olanı geldi şu anda. Hani 8-9 aydır lipokavitasyonu kullanıyorduk. İnanın sonuçları çok güzel, çok güzel geri dönüşümler alıyoruz.
Lipokaviti oldu bunun adı. Değil mi?
Evet, bunun adı da lipokaviti oldu.
Daha iyisi demek lipoka öyle lipte durun.
<laughs> Yok, tripolar
<laughs>
sistemli lipokavitasyon diye geçiyor şu anda. Birazdan onların açıklamalarını yapacağım. Ayrımları nedir, tripolar nedir, onlardan da bahsedeceğim size.
Hayır, yapmayacaksınız.
Hayır, hayır.
<laughs> Hayır. <laughs> Yok öyle bir şey. <laughs> Yapacağız falan.
İnsan yalnız bu yenilikleri beklerken gitmez de.
Yapabilir miyim efendim?
Ya bunun yenisi çıkar.
<laughs>
Sürekli yeni bir şeyler çıkıyor zaten, değil mi?
Evet.
Yeni sistemler, teknolojiyle beraber.
Aslında tabii ki öncelikle mesela bizler de kendimiz önce sonuca bakıyoruz. Mesela yeni bir şey geldiği zaman eğer bir öncesinden sonuç aldıysak ve buna bir şey eklendiyse hani daha da güzel sonuç alacaksak tabii ki hem hastanın talebi artıyor hem de biz alırken bize daha mantıklı geliyor bu tarzda sistemler. Çıktıktan sonra eğer çok uzak bir yere gitmeyecekseniz onda 15 dakikalık gibi bir yürüyüş istiyoruz veya asansör kullanmayın, işte merdivenle çıkmaya çalışın. Hani öyle ekstra bir spor falan yapmalarına gerek yok. Ama tabii kısa yürüyüşler yaparlarsa sonuç çok daha yüz güldürücü oluyor.
Daha daha iyi olur değil mi?
Evet. Hı hı.
Doğru. Hareket ederlerse, yürürlerse, koşarlarsa.
Tabii. Nerede hareket orada bereket.
Kesinlikle, kesinlikle.
Gerçekten ya. Hep hareket aslında değil mi? Özü hareket.
Tabii ki evet.
Yani oturan beden kilo alır.
Evet.
Enerji sarf etmez.
Tabii işte spor yapmaya başlıyorsunuz mesela. Spor salonuna gidiyorsunuz. Her şey çok güzel. Tamam, kilo veriyorsunuz. Çünkü metabolizma sizin artık bu enerjiyi sarf edeceğinizi kaydedip kendine her zaman bu hareketleri sizden bekliyor hale geliyor. Bıraktığınız zaman kilo almanın nedeni mesela bu. Alıştırıyorsun metabolizmayı işte gün haftada atıyorum 3 kere 45 dakikalık kardiyo yapmaya.
Hı hı.
Bu sefer yapmadığın zaman almaya başlıyorsun.
Evet. Evet.
Şimdi bu da burada ne alaka <laughs> diyebilirsiniz ama <laughs> spor salonlarından da bizleriz yani. Kadınlar Ne İster kaldığı yerden devam ediyor sevgili seyirciler. Şu anda ekranın başına geçmiş olanlarınız olabilir. Konuklarımızı bir kere daha tanıtmak istiyorum sizlere. Konfeti Davet ve Organizasyon'dan Sema Hanım, hoş geldiniz tekrar. Ve Lazerline'dan Pervin Hanım, siz de hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ve Sedat Bey, <laughs> siz de hoş geldiniz tekrar.
Sağ olasın.
Şimdi bir hatırlatmamız var, onu yapalım. Reklam arasında bizim konuklarımız çok şeker oldukları için sizlere hediyeler vermek istediler. Pervin Hanım bize telefon eden bilgi hattınızı arasınlar sizin.
Bilgi hattı.
Bilgi hattımı arayabilirler, evet. Hı hı.
Evet, bilgi hattını ararsanız, arayan 20 izleyicimize <laughs> her versiyonu ilk 20 izleyicimize lipokaviti, yani
Aradığınızda
Bölgesel incelme sistemi bir seans hediye ediyoruz.
bir seans hediye ediyoruz.
Hı hı.
Yani gözlerinizle görün nasıl bir şey olduğunu istiyor Pervin Hanım.
Hı hı.
Bunu duyan <laughs> Sema Hanım da
oklavayı aldığı gibi. Ah.
<laughs> oklavayla Sema Hanım da internet sitesi üzerinden, altta Sema Hanım konuşurken geçen bir internet sitesi var. Giren ve burayı tıklayan, buradan ürünlere sipariş veren sevgili izleyicimize program bitimine kadar %10 indirim yapma gibi bir hediye sizlere armağan ediyor.
Mesela
Kaç santim incelebiliriz biz?
En az 2 santim, en fazla 12 santim incelen hastamız var. Ama bu bir seansta.
Bir seansta.
Bunun garantisini de şöyle veriyorum. 6 seans eğer bu sisteme bizim dediklerimize uyacak şekilde gelen kişi 5 santim incelmeyene para iadesi bile yapıyoruz, öyle söyleyeyim size. Bir seansta 2 santim en az inceliyor. Onun dışında ya, <laughs> ben bir anda böyle.
Bir telefonumuz var, ona merhaba diyelim isterseniz.
Aha, olabilir tabii ki.
Merhaba, iyi geceler.
Merhaba.
Ayfer Hanım.
Evet benim.
Nasıl tanıdım sesinizden?
Aa,
Ayfer.
<laughs> Ayfer.
ay inanmıyorum. <laughs> Evet.
Buyurun. Yine mi sizin tanıdığınız?
Evet, Sema ile biz çok iyi işler yapıyoruz. Merhaba Sema.
<laughs> Merhaba canım. <laughs> Çalış.
Nasılsın? <laughs>
İyiyim, çok şaşırdım. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Seyrediyordum, bir arayayım dedim seni. Çok da mutlu oldum.
Teşekkür ederim. Çalıştığımız mekanlardan birindeki banket satıştaki arkadaşımız.
Anladım.
Yıllardır çalıştığım birçok organizasyonuma şahit olan bir arkadaşım.
Evet, yani başarılı görünce böyle bizim otelini görünce de orada böyle çok herkes evde gösteriyormuş ya bu bizim otel falan diye.
Ayrıca bugün benim kızımın doğum günü, Sema böyle çok güzel bir şemsiye hediye etti ona. Onu da böyle evde överek överek gösteriyorum. Çok güzel oldu.
Canım nice senelere inşallah.
Sağ ol, teşekkürler.
Ayfer Hanım'ı da siz mi evlendirdiniz? Yok.
Yok, o evlenmişti ben onu tanıdığımda.
Tanıştınız değil mi?
Beraber çalışıyorsunuz sadece.
<laughs> Evet, evet.
Beni evlendirmedi ama o kadar çok düğün beraber yapıyoruz ki yani her düğünde sanki baştan evleniyoruz gibi.
Evet.
Evet.
Ayfer de Yengeç Burcu, ben de Yengeç Burcu. İkimiz de gelin nikah masasına yürürken gözyaşları içerisinde falan izliyoruz gelinleri.
Her düğünde böyle ağlıyoruz gözyaşlarıyla.
Her gelinde ağlıyorsunuz.
Nasıl? Her gelinde al.
Ya yani
Şimdi de ağlar Sema Hanım.
Yavrum.
Sulu göz organizasyon değil mi?
ya gerçekten ama bakın dediğim gibi hani 6 ay gibi bir süreç geçiriyorsunuz.
Yavrum.
Hani tabii ki nadiren bunun içinde bir ayda, 2 ayda ya da bir haftada tanıdığınız insanlar da oluyor ama 6 ay artık bir abla kardeş gibi oluyorsunuz.
Doğru.
Gerçekten en yakınlarından daha yakın oluyorsunuz.
Doğru.
Ve onlar için o kadar güzel bir şey yaratıyorsunuz ki onların gözündeki o mutluluğu görmek, onların mutluluğuna ortak olmak bizi de çok mutlu ediyor.
Onları mutlu etmiş olmak bir de aynı zamanda.
Tabii ki.
Doğru, çok doğru gerçekten.
Ayfer Hanım, size iyi geceler diliyoruz.
İyi geceler.
Hoşçakalın.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi geceler, öpüyorum seni.
Bay bay. Ayfer Hanım süper mi değil mi? Evet, sanki cep telefonunu aramış gibi. Siz ne haber, ne yapıyorsun? <laughs> Nasılsın diye bir aradım.
Ya ne yapıyoruz orada be?
Ya bugün bu gece benim için acayip sürprizlerle dolu oldu hakikaten.
Asıl sürprizi şimdi yapıyoruz size.
Asıl sürprizi.
Açılsın kapı.
Ya yok artık.
Balkabağı geliyor.
<laughs> Şimdi araba geliyor.
Seda Sayan geliyor.
<laughs> Sürprizi göreceksiniz siz şimdi diyormuş. Pervin Hanımcığım, sözünüz yarım kalmıştı.
Pervin Hanım'da kaldık.
<laughs> Olur mu?
Daha sitem ediyor.
Lütfen.
Estağfurullah.
Evet.
Bu sistemde dediğim gibi sonucu hemen görüyoruz. En az 2 santim incelme, en fazla 10-12. Tabii bu kişi ne kadar kiloluysa, ne kadar bölgesinde yağ fazlalığı varsa incelme o kadar fazla oluyor. Her seansta bu incelme sürekli devam ediyor. Her seans geldiğinde incelerek devam edebiliyor. Onun dışında tabii ki diyelim ki bel kısmı 70 olan birisi. Her seansta 2 santim gitse bile çok güzel bir sonuç alacak. Tabii ki bunların ben bir seansta 7-8 santim inceleceğim diye bir şey beklemesi söz konusu olamaz. Yoksa bel kalmaz mantıken düşüneceğin zaman. Ne kadar o bölgede yağ fazlaysa o kadar incelme sağlanıyor.
Tabii.
Hı hı.
Geçen bir doktoru izledim başka bir kanalda.
Hı hı.
Kadınlarda 88, erkeklerde 94 bel şeyi. Bunun üstüne çıkıldığı zaman tehlike başlamıştır dedi.
Evet.
Acaba doğru mu?
Doğru, evet. Özellikle
Ben hemen ölçtüm tabii yani. 194'ümü.
erkeklerde biliyorsunuz göbek bölgesinde eğer yağlanma fazla olursa kalp krizi riskini de
Çok.
Evet.
Evet, çok önemli.
arttırıyor. O yüzden bölgede ne kadar yaptırmak istediği bölgede ne kadar fazla yağ varsa bunun daha üstünde oluyor. 10-12 santim gibi incelttiğimiz bir seansta kişiler oluyor.
Çok büyük bir rakam aslında. 10-12 saat.
Zaten hediye de veriyorum. Geldikleri zaman kendileri gözleriyle görecekler. Onun dışında işlemden sonra bir de hani tek başına bir cihaz uygulamıyoruz. Mesela diyelim hasta bize gelip bunu yaptırdığı zaman arkasından ikinci bir sisteme ekstra bir ücret vermeden bunu da tamamıyla hastanın güzel sonuç alması için uyguluyoruz.
Bu şekilde.
Bölgeler aşağı yukarı bellidir zaten değil mi? Karın bölgesi, kalçalar herhalde.
Evet, basen bölgesi, kol bölgesi.
Kollar belki. Bacakların üstleri.
Evet, uyluk kısımları.
Ya uzmanım ben.
<laughs> Siz artık bayanlarla alıştınız.
Vallahi kadınlar ne ister yapa yapa.
<laughs> Biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Yani kiloyu verip de işte çok zayıflamış oluyor ama bir türlü göbek kısmı gitmiyor ya da basen kısmı gitmiyor. Bu tarzda olan kişiler rahatlıkla bu uygulamadan faydalanabilirler.
Selülitlerde bu yöntemi kullanmıyoruz değil mi? Onları...
Selülitlerde de çok etkili. Yağ hücrelerine yönelik olduğu için dolaşımda zaten
Ya.
Hızlanmış oluyor.
selülit, evet, dolaşım bozukluğundan kaynaklı için bu sisteme giren kişi ayrıyeten selülitlerinden de kurtulmuş oluyor.
Hmm.
Harika. Peki böyle sarkma oluşuyor mu? Onu engelleyecek bir şey yapıyor musunuz?
Hayır, bu sistemin üzerinde tripolar radyofrekans dediğimiz bir sistem var. Kısaca ondan bahsedeyim isterseniz. Tripolar, eskiden bipolar ve monopolar denilen radyofrekans sistemleri vardı. Bunlarda cilt altı dokusu çok fazla ısıtılamıyordu ve de belli bir santime kadar etkili oluyordu. Tripolarda 3 tane kutup yer alıyor. Dolayısıyla hücreler arasındaki o boşlukları artık siz biliyorsunuz bunları.
Evet, boşluğa atıyor yağı.
<laughs> Dolayısıyla bunda çok daha etkili. Buradaki amaç nedir? Normalde hepimizin vücut ısısı normalde 36-37 derecedir. Tripolar radyo frekansta vücut ısısını 42-45 derecelere kontrollü olarak çıkartıyoruz. Yalnız vücut bunu 50'nin üzerinde bir derece olarak algılıyor. Dolayısıyla cilt kendini yanıyorum gibi zannediyor. Aslında yanmıyor. Ondan dolayı ciltte direkt kendini savunmaya geçtiği için bir cilt altında tamirat oluştuğunu düşünün. Ondan dolayı cilt çok fazla sıkılaşıyor. Kolajen dokuyu harekete geçiriyor. Bu şekilde. Yaşından sonra herkes genelde dikkat etmeye başlıyor.
Ah.
Niye işte oram sarkmaya başladı, niye işte kilo almaya başladım.
Ben de orada dikkat et.
Çünkü mesela hani o sıkılık bile kolajen doku cilde sıkılığını verendir. 25 yaşından sonra bu çok azalmaya başlıyor. İşte böyle kandırma yöntemleriyle, böyle tripolar sistemlerle tekrar kolajen dokuyu harekete geçirebiliyoruz.
Belki o kandırma yemek yerken falan yapılsa da olur aslında. Sen şu an mesela
Sana şimdi yemek yolluyorum ama yemiyorsun ki.
Yemiyorsun ki, yemiyorsun.
<laughs> Kısımlarında yağlanma olabiliyor. O kısımlarını uygulayabiliyoruz.
Şu belin şu pırtlar böyle hani.
Evet.
Tamam. Mış yani ben duyuyorum. Ben yok da öyle şeyler. Öyle anlatıyor arkadaşlarım. Pırtladı buralar.
böyle değil mi? Tutacak gibi oluyor buralarda.
Evet.
Çok doğru.
Benim.
Hakikaten çok güzel bir sistem.
Aman ya.
Yani şimdiye kadar birçok sistemi merkezlerimize tabii ki kullandık. Onda bizde de hani bekliyorsunuz şu kadar seans olsun. Siz gözlemleyebiliyorsunuz, hasta onu çok göremiyor. İşte acaba bende etkili olmuyor mu diye düşünüyordu.
Bu sistemde hemen görülmesi de, yani sonucun hemen alınması da çok güzel bir şey. Özel bir günü varsa bile kişinin işte elbisesine çok rahat giremiyorsa bir iki seans onu yaptırarak mesela o problemini giderebilir. O yüzden çok süper bir sistem. Anda güzellik merkezlerinde, polikliniklerde ve hastanelerde kullanılabilen tıbbi bir sistem çünkü.
Tabii.
Hı hı.
Öyle herkes yapamıyor. İzne tabi Sağlık Bakanı.
Herkes yapamıyor. Yani mutlaka bir de bunda diyetisyen kontrolünden geçsinler. Çünkü o yağsız diyeti bizler diyet veremeyiz. O da yağsız diyeti diyetisyenin vermesi gerekiyor. Yani kafamıza göre yağ ölçülerini yapmadan, kas ölçülerini yapmadan bu sisteme alınması çok yanlış. Çünkü sonuçta diyelim kişi vücudunda yeteri kadar belki o dönemde su içmemiştir, susuz kalmıştır. Onda diyelim lenf drenaj sistemi de var içerisinde. Siz lenf drenajı aldığını düşünün, kişinin tansiyon problemi başlar. O vücudundaki hani suyu o cihaz sayesinde atar. O yüzden bunlar çok önemli.
Yani sağlık boyutu var tabii.
Uzman kontrolünde olsun tabii ki.
Bunların bu kontrollerinin yapılarak gerçekleştirilmesi gerekiyor.
Hı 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 hı, tabii ki.
Yağ, kası ayırıyorsunuz, bakıyorsunuz.
Hı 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 hı. Evet.
O zaman
Bir sohbet.